Hep bana e, yürüyün gidin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars Uniring yeni tablet aldım. Samsung Galaxy S dokuz Plus.
Ve karşıya Baba Pro'lar geldi.
Yani çok öküz gibi büyük bir tablet. Elim küçük soğanı kadar yanımda Ömer var.
Abi bize iki bin on sekiz, iki bin on sekizde başlayan adam geldi.
Ne yapayım? Nereden biliyorsun oğlum? Kayyum musun?
Yıldız serisi var.
Ha. Bizde yıldız şeri mi var?
Nereden biliyorsun? Adamın yıldız şeyle emojisi var.
Nereden biliyorsun belki?
Gördüm gördüm, kör değilim.
Ne yapayım?
<laughs> Kanki. Düzgün oyna keşke.
Düzgün oynasa keşke mi?
Düzgün oyna keşke dedim bence.
Düzgün, <laughs> düzgün oynayayım işte.
Daha beter ettim.
Ömer düzgün oynuyorum tamam mı? Bana gelin size suçunuz. Yakışıklı yine sen biliyorsun yukarımdan. Çok güzel bir tatlı elim.
Çağır ya, düzgün oyna hadi. Tabletinle uğraşma.
Ben tabletimle uğraşmıyorum. Yanlış bir şey tıkladım. Salak salak işler yapma adamın hesabına bak şimdi.
Maçtayken tabletini araştırıyor.
<laughs>
Maçtayken tabletini kurcalıyor ya çocuk.
İşte o kadar iyi tabletini düşün. Lan. Lan sapık. Senin yüzünden. Senin o burnuna tükürürüm.
Çağır ya, yedi yüz elli ya. yedi yüz otuz üstüne düştüm hazır.
altı yüz yetmiş beş. Ben yüz otuza düştüm bir sırttan. <laughs>
<laughs> Bizim bir tane çocuk böyle öğretmen geldi.
Yakışıklı.
Bir tane şey yapıyorlar ya.
Öğretmenim benim kişim geldi. Zart diye bir saldım sınıfı. Sıkıntı olur mu? Ben otuz K'yım. Ömer'e de otuz K yapmaya çalışıyoruz. Time to do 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 ra ra beş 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 beş. Ne zorluklarla otuz K çıktı. Ömer'in bir dudiş bir <laughs> yaptı böyle. Dudi. Benim eskiden bir tane çalınan hesabım vardı. Yani zorla bizden alınan. Adı başta Butseymiş bir şeylerdi. Time to... Oğlum ben nasıl oynuyorum? Bir saniye, ben şu an bot gibi oynadığımı fark ettim. Bir saniye.
<laughs> Sen öyle hayatı sorguluyor.
<laughs> Ben oraya geçtim aralar çalılara. Hayatı sorguluyordum ben o iki saniyede. Çok sıkıldım tamam mı? Kaç saatlerdir. Bak ben size kaçta geldim?
yedi dakika.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Saatlerce yedi dakika.
<laughs> kırk yedi dakika olamaz Ömer. Saat kaçta geldim tamam mı? Bir şey bilmiyor fikrimde de.
Lan bota vuramıyorum. Lan gel al topu gel ya.
İyi oynuyorum.
Sus, iyi oynuyorum lan. Gel demesem zor diye bekliyorsun orada. Bak telefonumda sıkıntı varmış benim. O yüzden video çekebiliyormuşum. Bak bu tablette çekebiliyorum.
Evet işte telefonum biraz sorunlu bir telefon.
Evet, boktan bir telefonum var ki bak buna takır takır şakır şakır bir video çekebiliyorum. Dediğim andan sonra telefon kapanırsa osururum.
Değil.
<laughs> Ha, tablet ağzım alışmış.
<laughs> Ha, burada ne var?
Telefon.
Telefon.
<laughs>
<laughs>
Mo sen hazır verecek. Üç çarpı çocuk.
dört dakika oldu ve kapanmadı. Bravo.
Bu arada tabletin özel kalemi de var kendine.
Tamam, ne yapayım Allah'ım.
Sana mı söylüyorsun lan? Çok iyi bir tabletim var. Anlatılmaz.
beş yüz inç.
Yaşanır. <laughs> Evet o. O biraz gerçek. <laughs> beş yüz inç.
on iki inç mi ne?
on iki buçuk inç. Ya senin ağzına tüküreyim. Kefes dövüşçüsü. <laughs> Kafes, kefes ne oğlum? <laughs> Kefes ne? Ben bir Türkçe kursuna gideyim. <laughs> Okuma yazma sen de gitmelisin bence. Sayıya rakam demem peki.
Griff'e ulti kullandıracaktık yani, değil mi?
Cak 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 cak. Time to do rubbish.
Ya ben bunu
Dondurmayı yere. <laughs> Hiç komik değil.
<laughs> Doğru söylüyorum.
Time to do the rubbish bish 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 hapiş bish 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 hapiş piş. Şimdi bu arada YouTube açacağım bu videoyu biliyorsun değil mi?
Aa. <coughs>
<laughs> Hemen aramaya başladılar. Şaka yapıyorum, atmayacağım mı? Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Klik. Kupamıza bakıyoruz buradan.
Klik. Önemli yer. Bakın arkadaşlar şöyle tableti deniyorum bu arada. Şöyle ismimiz burada gözüküyor arkadaşlar.
Yarım saat üst ekran göremeden oynadım.
Hı?
Yarım saat üst ekran göremeden oynadım.
Üst ekran ne oğlum?
Şurada şey oldu. Birisi çaldı telefon. Göremedim.
O üst ekran mı? Bak bu arkadaşlar arkadaşım benim. <laughs> Bu arkadaş arkadaşım bu arkadaşım benim arkadaşlar.
Hesabımı gösterir misin lütfen? <laughs> Gösteremiyorum.
Ah göstereyim işte. Hesabı böyle.
Dur dur bak. Hesap kaç yılında kurulmuş arkadaşlar.
Hesabı.
Bu hesap benim satın almadığım. Arkadaşımın hesabı da kendisine satın almadı. Emeğimizle kastı.
Yani yarısını. Ben Ömer kastım.
Hı hı.
Çoğunu. otuz kanun. Yarı yarıya bölüştük. Kastık. Bunlara lık lık lık.
Şimdi benim hesabımda sıra kasıyoruz.
Eee bak onu.
Arkadaş eklemek istersek, isterseniz bu Çınar'ın hesabı.
İnten cool.
Bu da benim hesabım.
Hı hı. Burada da hemen şikayet. Çok sapıklık içeriyor.
<laughs> Deseydin gerçekten.
<laughs> E işte bu da mi mesela mi, mi benim.
Bak bir şey göstereceğim. Onun hesabını özellikle ayrıcalıkla bunları kastık.
Şuna ortamın havalısını sinir ola ola kastık.
Ee, şey sekiz yüz elliden yedi yüz yetmişe düştük.
Acayip düştük ondan. Normali bu arada Diamond değil ha. Diamond değil. Gizemli yaptı Ömer. Ya birazını ben yaptım. Diamond'a Diamond üç, Diamond ikiye kadar ben en fazla çıkabildim Diamond üç.
Evet.
Diamond üç. Ömer de birkaç kastı buraya geldi. <laughs>
<laughs> Sonra zaten ben de kendi hesabıma kastım.
Mesela şu an aynı değil çünkü ben tek başıma kastım Diamond'a. Yardım etme terbiyesiz. Ege Ege. Bak. Şey, aa saçım. Sapık saçımı elledi. Öyle değil pardon çekti. Yıllık çeliği. Anita. O zaten herkes.
Video kapalı.
Oğlum altıma ettim lan, ne diyorsun terbiyesiz. Nita'da bunlar var.
Arkadaşım işi çıktı, iki dakika gelemiyor. De.
Ne?
Benim işim çıktı, iki dakika gelemiyorum.
He o yüzden hesap tanıt hesap tanıtım yapıyoruz o yüzden.
Telefon görüşmesi var.
Bunlarda bir şey yok bunda. Bunu ben çıkarttım. Bunu da.
Yeni şey Rey Primo Destans kostüm.
Ya ben çıkardım derken bunu ben çıkardım. Şeyden çıkardım.
Kutudan.
Kutudan çıkardım.
Terbiyesiz adam. Bu da kutudan çıktı. <laughs> Terbiyesiz adam.
Still friends.
Bak bu da var. Star'a bak.
Weed 'em and reap, darling.
Bunda yok.
Where will I put my friend?
Jess'te de yoktu. Di Dino'da klasik Robo. Hanedar May. Bunda da yok. Galiba hatırlamıyorum lan. İşte çok az oynuyorum. sekiz bitte de var. Lan. Rico var. Hükümdar. Bölüm. Muhafız.
Ahoy, mateys!
Mega, Omega.
You see me rolling.
Var.
Totally legit pirate over here. Yes!
Pen'de yoktu, evet öyle hatırlıyorum.
Your best is my worst.
Karda da yoktu.
Ah, got you good.
Bunda bu var.
Sometimes you gotta fight.
Gus'ta yoktu zaten biliyorum. Gus Gus. Bunu aldım ben. Şey kötü K Z Y M S de vardı.
Uh, does someone here unfollow me? I'm only here for the trophies.
Kötü K Z Y M S.
You are so bad. Oh my god.
There is no death, only a change of realms.
Uf. Korkunçtu.
You're welcome.
Piper'de çok güzel şeylerim var. Bak bu kelebek piper. Bir de pembe piper.
I'm sugar and spice.
Kelebek.
Nothing to salvage.
Bunda yok.
Ben de
Anneni al. Biz onu alacaktık. Annenin şey e, dur anne, neydi lan?
annenin ünvanını alacaktık.
E, ünlü adı gelmedi bir an aklıma. Bunda bu var. Ve zombi var.
Yes!
Şunun sakızını gördükçe her gün midem bulanıyor.
Mister Bat wants to play. Beautiful.
Pipi. Bir pardon pipiydi o.
I'm so sorry.
I'm so sorry.
Recording. Let's go have a look-see.
Ee,
Ben Edgar main'im arkadaşlar. yirmi sekiz rank yaptım.
Things exploding.
Gay.
Grostowska.
Kesinlikle gaydim. Ama sonra Mortis main oldum.
Hey!
So many Glad you weren't my kid.
Çok akıllıca.
Mortis bende de zaten var var bende.
Welcome to the rat race.
Sanki çok bir şey.
Your brand bread.
Bu, bu çıktı.
Let's go beat up some bots.
Bu birkaç gün önce bu yeni çıktı lan bu. Bundan yoktu değil mi başka başka yok evet.
Sleepy time.
Come on, people, get a move on.
Main'de de bu var.
Where there's smoke, there's fire.
Bunda yok.
Oh, fish!
A mom on a mission.
Bunda da yok. Bunda bu var, çok iyi.
Hush mode.
Erkenciliği.
Aşma. Bunda zaten almaya gerek yok.
Unicorn power!
Bak uf erkek. Rıkbliyat Mortis.
Bence şöyle yap.
Boynuma hayır. Çek elini.
Ver.
Çek elini kolunu.
<laughs>
Serseri Mortis varken enayidir onu takın. Bu var. Tabletim yoktu artık. Şu an dev gibi bir tabletim var.
Turbo time!
İstiyorsun bir tabletim vardı.
Energy!
Aa, hatırlamıyorum, iPad vardı bende bir
Free energy!
Hı hı.
tane. Ali, şu an senin kuzeninde olan Ali'nin iPad'inden vardı bende.
Hayır. <laughs> Hesabı güzel banlandı ama ya.
Enayi. <laughs> Hesabı banlandı. Üç harfli. Bu var. Oğlum ne güzel esiyor lan balkon. Bizim de daha iyi esiyordur.
Bu çıktı kutudan.
Thousand, get one free.
Squeak. Bu da şeyden çıktı kutudan. Ay. Kaybettim. Squeak değil. Ruffs. Raf'ta bir şey yok. Ruffs. Lan.
Splash down in Plasma Town.
Kaju Boss. Kaju Boss ne lan bu?
Sorry, can't see you from up here.
Bu var. Otistik'te bir şey yok. Başka da bir şey yok. Grey'de bu var. Çok seviyorum. Arti'de bu çıktı kutudan. Yok lan, Star Hediyesinden çıktı bu.
Swampy delights are gonna give you the fright.
William. Willow. William ne lan? Willow.
Come with me, little swimmers.
Bu var.
Time for an adventure.
Bakalım bir Bu engelli karaktermiş.
Destination Pain. It's a sting thing.
Adını bilmiyorum. Efsane.
Eccomi, lo scorpione. Destination Pain.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? İğrenç kara. İğrenç kostüm.
Eh. Ne? Kozmo o kadar güzel ki.
Ha iğrenç diyorum. İğrenç diyorum. Bu nasıl efsanevi lan?
Öldürme efekti çok güzel. Öldürme efektine bak bir. Anlarsın.
Biliyorum.
Ne?
Böyle şok diye bir şey çıkıyor.
Ben merak ettim. Çok güzel.
Hadi gel. Hesap tanıtım videosu gibi bir şey oldu bu.
Hadi gel, hadi gel.
Dur. Hiç oynamayacağım. Dur ya.
Clancy, Clancy.
Clancy'de oynamayacağım.
Clancy oyunu çok iyi oynuyor.
Out of my way, jabroni!
Ha doğru. Sakız mı?
Hmm.
Neyle? Naneli.
Yani.
Marine Mayhem.
on bir yapılı Clancy.
İşte sırrımı parmağın.
Annem, <laughs> annem de böyle yapınca böyle <laughs> yapıyordu.
Kim?
Annem böyle yapınca <laughs>
Ooo efsane. Lan hepimiz de aynıyız lan.
Scuttle into the fray.
Hepsinin... Dur ekranın parlaklığını biraz açacağım. Kör olmak.
Ya ölmek
Lan ne yapayım ne yapayım ekranın şeyini yapıyorum, elliyorum.
ölmek mi kör olmak mı? Kör.
Hiçbir şey.
Bence kör olmak. Ölmek derse.
Ölmek bence oğlum.
Just a battle? It's the crustacean crusade!
En azından körken acı çekeceksin.
Roblox'ta ölmek diyorum ben.
He, tamam. Yerinden doğuyorum ki. Sıkıntı yok.
Ben olmuyorum ama.
Tamam sıkıntı yok. Bir saniye, iki saniye yine bıraktık dayı.
Armored and ready for carnage.
Senin o eli parmağını kırarım, tamam mı? O çocuk.
Ne, ne oldu ki? Ne yapacaktım? Ben ne yapacaktım?
Twerk kaç. Oo, karşıda şey var lan. Anka Crow.
Oo!
Oo, güneş şöhreti.
Clancy is the name.
Bana şey geldi.
Going full lobster is the
Göktaş şöhreti geldi hatta.
Bana da
Ha? Sen gelmedin daha.
geldi ya, hatırlamıyor musun?
Ha doğru lan geldi. Ama ben, ben yoktum sende herhalde.
Evet. Olsa zaten hatırlardım.
Leave them shell shocked.
Ciddiyim bu arada. Geldi. Hatırlamıyor musun? Ha, yoktun lan sen. Ciddiyim, geldim. Bir kodumu oturturum. Vallahi vallahi uşak. Anka Crow şey, şey girdim, elinde ateş gözüküyor. Öyle bir bug mı var lan?
Armored and ready for carnage.
Bak bak girdi mi ufak gözüküyor bak.
Normal. İşte o hata aslında. Amber'da da öyle.
Kötü bir şey.
Feline Valley.
Kostümün avantajlı değil.
Koy bir tane.
Tamam ben sonra atlayacağım ama.
Zaten sen biraz tabletle oynama. Ben de telefonla oynamayayım.
Pinch them into submission.
Acıktım lan ben, evde yemek varsa eve gideceğim ben. İstersen bize annemlere sorarım, bize gelirsin. Otururuz sabahki gibi. Durmayız nasıl. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.